Karaman'da geometri denince tek isim: Mollaoğlu Salih. Zirvelerde buluşalım.
Ben Akif Emre, fizik öğretmeniyim. Evrenin sırlarını çözmek için ve fiziği daha anlamlı kılmak için hepinizi zirveye bekliyoruz.
Ben Gamze Bozkurt. Tarih kazananlar tarafından yazılır. Sen de tarih yazmaya var mısın? Zirveye bekliyorum.
Eğitime kimya, kimyaya da ben gerek. Sizleri zirveye bekliyorum gençler.
Ben Fen Bilgisi Öğretmeni Oğuzhan Yıldırım. Feni bir kere öğreniyoruz, bir daha unutmuyoruz. Bu sene zirvedeyiz.
Ben Pınar Aksan. Matematiğin en önemli sorunu çocukların bunu soyut görmeleri. Zaten yeni nesil sorular matematiği somutlaştırmaktır. Bu da bizim işimiz.
Hi everyone, I am Sıla. Language is the roadmap of a culture. How about being at the top with us?
Matematiğin korkulacak bir şey olmadığını keşfetmek için benimle zirvede buluşun.
Adım Mevlüt Çil, coğrafya öğretmeniyim. Sınavlara nitelikli bir şekilde hazırlanmak istiyorsanız Zirve Eğitim Kurumlarına sizleri de bekleriz.
Ben Pelin. Biyolojiyi kolayca öğrenebilmen için eğlenceli bir hale getiriyorum. Seni zirveye bekliyorum.
Ben Gizem Güven. Her öğrencimizi matematiğin büyülü dünyasında zirveye ulaştıracağım.
Adım Elif, coğrafya öğretmeniyim. Tüm öğrencilerimize coğrafyayı sevdirip ve öğretmek için ben de zirvedeyim.
İsmim Fatma Ateş, Türkçe öğretmeniyim. Türkçeyi sadece Türkçe derslerinde değil, diğer branşlarda da daha güzel ve etkili bir şekilde kullanmak için hepinizi zirveye bekliyorum.
Merhabalar, Zirve Eğitim Kurumları Rehber Öğretmeni Elif ben. Hedefi zirve olan öğrenciler için ben de buradayım.
Ben eğitim danışmanı Rümeysa. Hepinizi Zirve Eğitim Kurumları ailesinin bir parçası olmanız için zirveye bekliyoruz. Hedefiniz zirve olsun.